Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Yaman'ın biz görmesek de uçağı, gemileri ve çok parası var. Yaman gerçekten tam da milyonsuz milyoner. Konağın içinde yaşayanların güvenliğini sağlayacak doğru düzgün bir koruması yok. Korumalar kapıda durmak yerine Kırımlı konağının bahçesinde piknik yapıyorlar anlaşılan. Ziya'ya hem çiçeğin aşkı hem de içtiği tuzlu kahve yüzünden cesaret geldi. Ziya tek başına konaktan hiç dışarı çıkamazdı. Ama Ziya çok değişti. Ben Ziya kendine gelir gelmez kaçmaya çalışacağını düşünüyorum. Kalbimizin çarpmasına ve hayaller kurmamıza neden olan Seher ve Yaman aşkıydı. Böylesine büyük bir aşkın yarım kalacağını bilmek benim için çok acı verici. Arkadaşlar, Seher ve Yaman aşkını gerçekten sevenler, keşke hiç bitmeseydi diyenler videoyu beğeni butonuna bassın, bakalım kaç kişiyiz? Emanet dizisinde her zaman konular kaplumbağa hızında ilerliyordu. Son 1-2 haftada yaşananları takip etmek gerçekten zorlaştı. Hem Yaman ve ailesi hem de Ali ve Duygu tarafında işler yolunda gitmiyor. Ziya kaçırıldı ve Ali ve Duygu'yu takip eden kötü bir kadın gördük. Muhtemelen izleyeceğimiz diğer bölümlerde romantizm yerine gerilim olacak. Emanet dizisinden birçok oyuncu ayrıldı. Yaman'ı konakta tek başına camdan dışarı bakarken gördüğümüz bir video yayınlanmıştı. Belki herkes gidecek ya da ölecek, Yaman konakta tek başına kalacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.